Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Aziz dostlar, bugün çok önemli bir konu üzerine inşallah sohbet edeceğiz. Yine Asr-ı Saadet dönemine gideceğiz ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile bir genç arasında geçen bir durumu aktaracağız. Şimdi bu olayı özellikle çok dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanlara yaklaşımı, sahabe-i kiramın insanlarla olan ilişkileri, yani birbirleriyle olan ilişkileri ve sahabe-i kiramın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan saygısını, hürmetini, birçok konuyu burada ele alacağız. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesiyle beraber bir aradayken bir genç uzaktan gelerek Peygamberimize şöyle söyler. Ya Resulallah, zina için bana izin verir misin diye uzaktan bu şekilde bir söylemde bulunur. Bunu duyan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler, tabi sahabeler böyle bir cümle duydukları için hemen ayaklanırlar. O genci bir an için susturmak isterler. Ne dediği, çünkü hoş bir cümle söylememiştir. Direkt olarak böyle bir cümle kullandığı için Peygamberimiz sahabenin bu hareketini görünce hemen uyarır sahabesini ve durun der, genci yanına çağırır. Genç yanına geldiği zaman o gence şöyle cevap verir. Der ki, bu fiili biri senin kız kardeşinle yapmak istese müsaade eder misin? Hayır der. Annenle yapmak istese müsaade eder misin? Hayır der. Teyzenle birisi böyle bir iş yapmak istese ne yaparsın der. Yine hayır der. O zaman sen de bu işi yapacağın bir bu eylem birinin annesi, birinin kız kardeşi, birinin teyzesi olabilir. O yüzden bundan kendini muhafaza et diye Peygamberimiz buna böyle söyler. Böyle söyleyince daha sonra Peygamberimiz gencin göğsüne elini koyarak Ya Rabbi bunun günahlarını affet, if, günahlarından temizle, iffetini muhafaza et diye gence bu şekilde dua eder. Ve rivayetlere göre o genç oradan ayrıldıktan sonra hiçbir zaman yanlış bir hataya, bir günaha meyletmemiştir ve bu şekilde yaşamıştır. Şimdi burada yani bu olayı biz kitaplardan bu şekilde nakledilerek görüyoruz, dinliyoruz. Şimdi mesela bir genç geliyor ve zina yapmak istediğini söylüyor. Sahabe-i kiram tabii ki bu cümleyi duyunca hani susturmak istiyorlar ya da işte edebe muğayir bir harekette bulunmasın, öyle şeyler söylemesin diye aslında uyarmak istiyorlar. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise Onu aşağılamıyor, ona hakaret etmiyor, ona herhangi bir kırıcı bir söz söylemiyor. Onu yanına çağırıyor ve derdiyle gerçekten ilgileniyor, onunla konuşuyor ve bir çözüme bağlıyor. Bu bağladığı çözüm de sosyolojik açısından bakıldığında ve psikolojik açısından da bakıldığında gerçekten çok ikna edici, çok doğru bir üslupla Peygamberimiz o genci zina yapmaktan vazgeçiriyor. Tabii ki şöyle baktığımızda yani biz bu olayda şunu da görebiliyoruz. Yani sahabeden herhangi bir insan Peygamberimize gelerek bu kadar her şeyi rahatlıkla sorabileceğini, konuşabileceğini görüyoruz. Tabii ki diğer hadislerde de biz baktığımızda, gördüğümüzde mesela bazen çöl bedevilerinin bazıları gelirdi, direkt olarak Peygamberimize soru sorarlardı. İşte ya Resulallah bana İslam'ı anlat diye gelen bir bedevi bu şekilde direkt olarak Peygamberimize bu soruyu sorardı. E şimdi bu bedeviler genelde şöyleydi. E, yani çok fazla toplum içine karışmadıkları için e, böyle sert konuşma üslupları vardı. Böyle direkt olarak kitabın ortasından konuşmak deriz ya, bu şekilde konuşurlardı. O yüzden bazen Peygamberimizin yanındaki sahabe-i kiram böyle şey olurdu. Yani böyle durumlarda üzülürlerdi. Yani direkt olarak Peygamberimize bu şekilde davrananlarına, ama Peygamberimiz hiçbir zaman hiç kimseyi aşağılamamıştır, hakir görmemiştir ve herhangi bir hata, bir kusur yapmamıştır. Ve o bedevileri de dinlemiştir, onlara güzel bir şekilde nasihatlerde, tavsiyelerde bulunmuştur. Hem bu olayda Peygamberimizin ne kadar güzel ahlak sahibi bir peygamber olduğunu, ki zaten Kalem suresinde muhakkak sen yüce bir ahlak üzeresin diye ayet-i kerime vardır peygamberimiz için. Şimdi peygamberimizin bu davranışı hepimiz için bir örnek olmalı. Yani bizler çocuğumuzla konuşurken düzgün, güzel bir üslupla konuşmalıyız. Ya da arkadaşımızla, aile üyesiyle, anne babamızla kimle konuşursak konuşalım, saygı sevgi çerçevesinde gönül incitmeden, kırmadan, dökmeden güzel bir üslup ile konuşmamız gerekiyor. Yani böyle bir peygamberin ümmetiysek, onun ahlakını kendimize örnek aldıysak buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok noktada gerçek manada insanlara faydalı olmuş, insanlara yardımcı olmuştur. Bu konuları böyle detaylı olarak ele aldığımızda o kadar çok mesele vardır ki yani genel manada, ama sahabe-i kiram da bu noktada çok önemlidir. Yani sahabenin tavrı, tutumu hiçbir zaman bir şeyi gizleyerek ya da bazı insanları çok üstün mertebelerde tutarak hareket etmemişlerdir.
Mesela çok meşhur olan bir hadis-i şerif de şöyledir. Dışarıdan yabancı kabilelerden bir elçi gelir Medine'ye ve Peygamberimizle görüşmek ister. O sırada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sahabeye su dağıtmakta. Ve o kişi, o elçi, o insanların bulunduğu bölgeye geldiğinde şöyle bir soru sorar. Sizin efendiniz, sizin kralınızın yeri, sarayı nerededir diye sorduğunda Peygamberimiz o sırada sahabe-i kirama su dağıtırken o kişiye döner şöyle der. Seyyidül kavmi hadimuhum. Yani bu kavmin efendisi onlara hizmet edendir diye. Bu şekilde cevap verince o elçiler anlar ki o kişi oranın efendisidir. Yani Peygamberimiz Medine'de bulunduğu zaman aynı zamanda bir devlet reisiydi ve o şekilde, ama aynı zamanda bakın sahabeye su dağıtacak şekilde de hareket etmiştir. Yani şimdi bir düşündüğümüzde insanların birbirine hizmet etmesine kadar aşağılanan bir durum. Yani birisi birine bir hizmet ediyorsa sanki çok e, yanlış yapıyormuş gibi ya da mertebesi çok düşükmüş gibi algılanıyor. Asla böyle düşünülmemesi lazım. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye su dağıtmış. Yani su ikramında bulunmuş. Bu manzarayı insanların hepsi görmüş ve bu şekilde rivayetlerle kitaplarda nakledilen e, meseleler böyle bize de ulaşmıştır. Yani Peygamberimizin zaten kibirli bir tutumu, işte kendini beğenmesi ya da işte birkaç korumayla gezmesi, böyle şeyleri söz konusu değildir yani. O bu zamanın insanlarına mahsus bir durum. Oysa ki eskiden alimler, Allah dostları, bu tarz insanlar hepsi gerçekten halktan biri gibi yaşarlardı ve Peygamberimizin bu tutumunu da kendilerine örnek alırlardı. Rabbimiz peygamberin yolunda giden, gerçekten Rabbinin rızasını her işinde gözeten güzel kullarından eylesin bizleri inşallah. Bizleri her türlü fitneden, fesattan, kibirden, riyadan ve her türlü kötü düşüncelerden ve ahlaktan hepimizi muhafaza etsin. Kıymetli dostlar, bugün Peygamberimiz ve sahabenin tutumu, zina etmek isteyen bir gençle Peygamberimiz arasında yaşanan olayı sizlere aktarmaya çalıştık. Tabii ki bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra siz de fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda böyle asr-ı saadetten olaylar, hikayeler, gerçek yaşanmış olaylar, yani hikaye derken gerçek yaşanmış olayları takip etmek isterseniz bu kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Son olarak bu videoyu beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesine vesile olabilirsiniz. Allah-u Teala sizlerden razı olsun. Bir sonraki sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.